Kripto marketi bu sezon altcoin yatırımcısının canını sonuna kadar bezdirdi. Altcoin sezonu gelmek üzere, gelecek geldi derken koskoca iki yılı devirdik ve şu anda markette yirmi milyondan fazla altcoin var. Bunlardan hangi birinin analizini yapıp da alım fırsatı kovalayacaksın? Bir önceki videoda bahsettiğim prompt sayesinde istediğiniz altcoin'in analizini bir dakikada yaptırabiliyorsunuz ve bugün sizlere en yüksek skor olan üç projenin analizini paylaşacağım. İsterseniz içeriğimize geçelim. En yüksek skor alan projeler listemizin başında Hype yer alıyor. Hype bana göre bu sezonun açık ara en iyi projesi. Şöyle biraz yakınlaşalım. Perp sektörünün, yani kaldıraçlı işlem sektörünün yüzde sekseni bu projeye ait. Yani şöyle düşünün, bir pazar var ve bu pazarın yüzde seksenini bir proje domine ediyor. O da Hype. Bakın burada da datayla gözüküyor. Hemen şuradan göstereyim. Bu data yeni bir data, yüzde sekseni Hyperliquid'e ait. Çok olumlu, çok güzel haberler var ve bu haberler hala olumlu gelmeye devam ediyor. Yaklaşık yedi sekiz aydır Hype işleri hala daha iyi götürmeye devam ediyor. C T C yani topluluğu açık ara en sağlam proje. Yatırımcılardan hiç destek almadılar ve bir Layer bir oldukları için token'a ekstra utility atayabiliyorlar. Mesela Hyperliquid ağında validatör olmak istiyorsanız Hype coin stake etmeniz gerekiyor ve validatör olmak için gereksinimler çok yüksek. Burada zaten staking datalarını göstereceğim hemen size. Bakın buradan açtığımda dört yüz otuz beş milyon adet Hype token stake edilmiş. Onun haricinde işte transaction fee'ler, genel anlamda Layer bir tokenlarında transaction fee'ler gibi gibi birçok, yani bir coin'in Layer bir olması direkt ona beraberinde üç dört farklı utility getiriyor. Ama Hype'ın utility'leri bunlarla da sınırlı değil. Kazandıkları gelirin tamamının yüzde doksan yedisini buyback yapıyorlar. Şu an kripto piyasasında en çok holder revenue, yani bir token'ın holder'ına yarattığı değer en yüksek olan proje. Holder revenue bakın bir nokta iki milyar dolar. Şuradan ben size statları açayım, dataları açayım. Bakın T V L ilk günden beri yükselmeye devam ediyor. Yıllık kazandıkları para bir nokta üç milyar dolar. Bu proje şu an aklınıza gelebilecek birçok projeden daha fazla para kazanıyor. Yani aklınıza gelebilecek yirmi proje sayın, çoğundan daha fazla kazanıyor. Hatta şuradan hemen size göstereyim. Tıklayalım. Fees and Revenue diyelim. Holder Revenue kısmında zaten en çok para kazandıran proje. Bu şu demek, yani token holderlarına, coin holderlarına en çok değer yaratan proje Hyperliquid. En çok para kazanan projeler sektörüne bakacak olursak buradan Fees by Chain yaptığımızda zincirler bazlı bu Hyperliquid'i L bir olarak almamış. Tekrardan buraya gelelim. Protokol diyelim. Bu otuz günlük veriyi gösteriyor. otuz gün cinsinden bakalım Hyperliquid dördüncü sırada yer alıyor. Yani bu proje deli gibi para basıyor. Az önce size dört yüz otuz beş milyon adet Hype token stake edilmiş demiştim. Şu soru aklınıza gelebilir. CoinMarketCap Linkini açayım. Burada gördüğünüz gibi dolaşımda üç yüz otuz üç milyon adet coin bulunmakta. Bu nasıl oluyor? Yani dolaşımda üç yüz otuz üç milyon coin varsa dört yüz otuz beş milyon coin nasıl stake edilmiş olabilir? Bu foundation'ın da elinde bulunan coinleri işte ağa destek sağlamak için, güvenlik sağlamak için stake ettikleri coinler olabilir. Yapılan bağımsız araştırmalara göre yaklaşık yüz yirmi milyon civarı Hype token stake edilmiş. Bu da dolaşımdaki miktarı çok azaltıyor. Bakın yüzde doksan yedisi ile gelirleri çok ciddi yani. Bu düşük bir gelir olsa yüzde yüzü ile buyback yapsa hiçbir anlamı yok. Ama bu adamlar deli gibi para basıyor. Dolayısıyla yaptıkları buyback çok ciddi ve bu da satış baskısını inanılmaz arttırıyor. Zaten bunu grafikle de görebiliyoruz. Hatta TradingView'u açmamın bile gerek yok. Bir yıllık performansına baktığımızda sadece işte bir yıllık performansında on dolardan kırk üç dolara giden bir performans ortada. Launch'tan beri üç dolara ben bu coin'i çok rahat alabiliyordum. E şu an Coin Market Cap sadece altı dolar gösteriyor. altı dolarlık datayı gösteriyor ama oradan bile dört dolar, yani bir sene içerisinde Solana ve Ethereum'dan bile çok daha iyi performans gösterdi. Hatta benim bildiğim gerçekten elle tutulur bir iş yapıp da başarılı olan projeler arasında fiyat bakımından en başarılı olan proje. Onun haricinde şunu dipnot olarak eklemek istedim. Dediğim gibi bu projenin buyback'leri inanılmaz. Yani dolaşımdan çok ciddi coin çekiyorlar. Ama sadece ne demiştik? Market cap F T V oranını buraya yazmışım. Bu durum ne demek? Yani dolaşıma girecek daha ortalama yüzde yetmişlik bir token var. Şurada görebiliyorsunuz. Bakın dolaşıma girecek token ne kadar artıyor zaman içerisinde. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, eğer bir Hyperliquid yatırımcısıysanız veya yatırımcı olmayı planlıyorsanız gelirleri düşüyor mu? Çünkü bu gelirleri düşerse dolaşımdan az miktarda coin alabilecekler. Dolaşıma fazla miktarda coin girecek. Yani arz talebi karşılayamazsa fiyat düşmeye başlar. Tabi piyasanın da gidişatına oranla. Dolayısıyla bunu kesinlikle not düşmek istedim ve dediğim gibi eğer yatırımcıysanız bu konuya kesinlikle dikkat etmeniz ve ayrıca bir özen göstermeniz gerekiyor. Bildiğiniz gibi biz bu analizleri yapay zekaya yaptırdık ve kendi bilgim ve tecrübem dahilinde tabii ki bir backtest yapıyorum. Acaba burada doğru mu söylemiş, yanlış mı söylemiş diye. Buradan analizi de okuyabilirsiniz ve dediğim gibi hani biz bu analizleri yapay zeka ile yapıyoruz. Yapay zeka günlük marketi bilmez, marketin gideceği koşulu bilmez. Sadece token ekonomik bazda analiz yapar. Eğer bu projenin analizini beğendiyseniz yapmanız gereken şey bu coin'i bir watch liste eklemeniz ve daha sonrasında o coin'i eklediğiniz watch liste istediğiniz fiyatlardan, yani alım fırsatlarından kovalamanız lazım. Yani direkt gidip buradan marketten pat diye alınmaz. Örnek veriyorum, fiyatı siz bu coin'in sallıyorum şimdi on dolara düştüğünde benim için iyi bir alım fırsatı dediğinizde almanız gerekiyor. Markette yirmi milyon coin olsa bile alım fırsatı kovalanacak coin sayısı onu geçmez. Dolayısıyla bu bile çok değerli olduğunu düşünüyorum. Grafikte yükselen trendler içerisinde de bu analizini beğendiğimiz projeleri trade edebilirsiniz. Bu arada bu tarz Kripto analizi nasıl yapılır, ben nasıl öğrenebilirim diye merak ediyorsanız son altı aydır üzerine uğraştığımız kripto eğitim kursumuz sonunda yayında. Şu an launch özel yüzde altmış bir indirimimiz var. Kurs içerisinde A'dan Z'ye her şeyi değindik. En önemlisi ise benim beş yıllık kripto tecrübemi sizlere bir paket halinde sunmaya çalıştım. Çünkü bu kripto piyasasında tecrübesizseniz çok kolay bir şekilde para kaybedebiliyorsunuz. Güvenlik adımlarından DeFi'de işlem yapmaya ve temel teknik analize A'dan Z'ye, yani elinizde piyasaya girmek için altın niteliğinde bir kitap hazırladık ve Discord'da da sizlere ekstra olarak destek vermeye çalışıyoruz. Mutlaka açıklamalardan bu eğitim setine bir göz atın derim eğer kendinizi bu alanda geliştirmek istiyorsanız. Bir sonraki projemiz Tao. Tao bildiğiniz gibi bir ara dillerden düşmüyordu. Özellikle yapay zeka hype'ı varken. Bu hype tekrar geri gelir mi? Açıkçası trendler kısmına baktığımda çok böyle bir hype gelecek gibi durmuyor. Bir önceki yapay zeka videomuzda onun da linkini açıklama kısmına bırakırım. Genellikle piyasa bir tık bu buybacks dediğimiz, yani utility coinlerine dönecek gibi duruyor. Şu an yapay zeka coinlerinde de çok hype yok. Bunu bilmenizi isterim. Dolayısıyla bir hype sönüşü var A I tarafında. Eğer A I coinlerine yatırım yapıyorsanız veya yapmayı planlıyorsanız bu konuya dikkat edin. Yine bir Layer bir projesi olması ekstra token'a utility sağlıyor ve topluluğu en sağlam projelerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada çok güzel bir haberimiz var. Günlük şu anda dolaşıma giren token miktarı yedi nokta iki, yedi bin iki yüz, yani buradan yedi nokta iki K yazmışım. Aralık iki bin yirmi beşte ise dolaşıma girecek token halving ile birlikte üç bin altı yüze düşecek. Şuradan hemen size bunları nasıl takip edebileceksiniz, hangi ay dolaşıma tokenlar girecek onu da göstereyim. Şuradan token unlocks kısmına giriyoruz. Burada aşağı doğru burada tüm vesting takvimini görebiliyorsunuz bu arada. Mesela bir sene sonra iki bin yirmi altı Ağustos'ta dolaşımda kaç token olacak hemen bakalım. Toplam arzın yüzde elli altısı açık olacak ve dolaşımda işte on bir milyon token olacak diye gözüküyor. Aşağı doğru geldiğimizde burada küçük dolaşıma girecek token miktarını aç dediğimizde Eylül on birde işte toplam arzın yüzde sıfır nokta elli ikisi, yani bu da şu anki market değeriyle otuz dört milyon dolarlık bir token'a denk geliyor. Eğer isterseniz buradan da aylık aylık kontrol edebilirsiniz. Burada çok güzel bir verimiz var. Dolaşım arzının yüzde yetmiş üçü stake edilmiş, yani dolayısıyla bu da bir satış baskısı yaratmıyor. Şuradan da datayı takip edebilirsiniz. Bunların linklerinin hepsini açıklama kısmında bırakacağım. Ancak ve ancak benim analizime göre A I sektörüne olan ilgi azaldı. Şöyle grafik olarak da baktım. Grafikte ne durumda diye hemen size de göstereyim. Bakın düşen trend devam ediyor. A I sektörüne olan ilgi azalırsa en sağlam desteklerinden biri iki yüz. Yani bu seviyeleri bile görebiliriz. Ancak olası bir A I hype'ının geri gelmesiyle birlikte bu düşen trend kırılırsa hedefimiz bariz altı yüz dolarlar civarı, altı yüz kırk dolarlar civarı. Benim de şu an sektör lideri olarak Tao takibimde ama bu düşen trend kırılmadığı sürece bu işe girmem açıkçası. Ve şu da bir red flag, yani dikkat edilmesi gereken bir konu. Ekosistemde kullanılan bir proje yok. Şu an genel anlamda proje bir hype'la başladı ve hype'la devam ediyor.
Proje aynı zamanda da teknik bilgisi olmayan, yani böyle kripto tabanlı şeyleri okuduğunda kolayca anlamayan biri için özellikle yapay zekayı da dahil etmesi lazım bu bilginin içine. Anlaşılması çok zor bir proje. Dolayısıyla kesinlikle yatırım yapacaksanız çok dikkatli olmanız gereken bir proje. Uzun vade, çok uzun vade böyle sepetlere atılabilecek bir proje olduğunu düşünmüyorum. Hype'ın söndüğü, ilginin azaldığı anda çok ciddi düşüşleri beraberinde getirebilir. Bu arada bu videonun sponsoru olan Bybit'e de teşekkür etmek istiyorum. Kendilerinin yirmi bir Ağustos on beş Eylül tarihleri arasında bir etkinlikleri var. Eğer yüz dolar yatırırsanız kırk dolarlık bir airdrop kazanabiliyorsunuz. Ödül havuzu iki yüz elli bin dolar. Sınırlı sayıda bir ödül dağıttıkları için ve etkinliğin de bir süresi olduğu için açıklama kısmındaki linkten hemen kaydolup buradaki görevleri tamamlayarak kırk dolar airdrop fırsatından yararlanabilirsiniz. Kendilerine tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki projemize geçmeden önce dediğim gibi açıklama kısmında bu analizlere ulaşabileceksiniz. Burada da yapay zekanın yaptığı analizler ve T A O'ya verdiği skor gözüküyor. sekiz nokta iki gayet güzel bir skor ama dediğim gibi güncel verilerden alınan bir skor. Trend değiştiği anda projenin içerdiği riskler bulunmakta. Solana ekosisteminin gönül rahatlığıyla bir şeyleri düzgün yapıyor diyebileceğim projesi J U P, yani Jupiter. Yine on-chain verileri on numara. Solana'nın bir numaralı D E X'i, en çok T V L'e sahip artık birinci projesi. Birazdan onun haberinden bahsedeceğim. C T C yani topluluğu yine çok sağlam çünkü başta çok güzel bir drop attılar ve ciddi bir karar alıp toplam arzı on milyardan yedi milyara düşürdüler. Holder revenue yani token holderlarına yarattıkları değer ise yıllık iki yüz otuz iki milyon dolar. Bu da gayet iyi bir rakam. Hemen şuradan gidelim. Evet, Jupiter'in verilerine de bakacak olursak yıllık bir nokta üç milyar dolarlık yapılan işlemlerden fee topluyorlar ve bu fee'den elde edilen gelir, platformun kazandığı para üç yüz on sekiz milyon dolar. Bu gelir çok daha ciddi artacak. Nedeninden birazdan bahsedeceğim. Token sahiplerine yarattıkları değer ise iki yüz kırk bir milyon dolar. Şimdi gelelim güzel habere ve ben niye T V L'in daha çok artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Polyot'la bir işbirliği yaptılar ve Jupiter Lend'i geliştirdiler. Bakın ben bu videoyu, yani bu araştırmayı yazdığımda Jupiter Solana ekosisteminde en çok T V L'e sahip ikinci projeydi. Bu tweet'i de bugün attığımda Jupiter Lend çıkar çıkmaz bakın T V L'i üç yüz elli dört milyon dolara ulaşmış çıkar çıkmaz iki gün içinde. Ve not olarak buraya yazmışım ki birinci sıraya yerleşeceğini düşünüyorum. Daha tweet'i bugün attım. Şimdi gelelim Solana ekosistemine. Bakalım şu an T V L olarak birinci proje kim? Jupiter. Gördüğünüz gibi yani fark da atmış. Şu Jupiter Lend'e de bir bakalım. Jupiter Lend diye geçiyor. Bakın üç yüz elli dört milyondu. üç yüz doksan sekiz milyon olmuş. Sadece bugün üç beş saat içerisinde. Buradan ciddi gelir elde edecekler. Çünkü kriptoda money market platformları en çok kullanılan platformlardan biri. Dolayısıyla holder revenue'ları, yani token sahiplerine dağıttıkları gelir de ciddi anlamda artacak. Buradaki analizime de birkaç not düşmüşüm ve daha sonrasında yine Düşüncemin ve analizimin arkasındayım. Eğer piyasa olumlu giderse Jüpiter'in fiyatının artmaması için bir neden bulamıyorum. Buraya bir not düşmüşüm. E, staking teşvikleri başlığı altında topluluk ve airdrop tahsilatlarından gelen staking teşvikleri kullanıcıları token'ı kilitlemeye teşvik ediyor. Daha fazla kullanıcı token'ı kilitledikçe yeni dolaşıma giren tokenlar satış baskısını azaltıyor. Burada CoinMarketCap'ten token kilit açılımlarını takip edebileceğiniz linki de bıraktım. Yine aşağıdan şöyle açtığınızda hangi gün ne kadar dolaşıma token girecek, acaba bu fiyatı etkiler mi? Piyasanın gidişatına göre kendi analizinizi yapabilirsiniz. Onun haricinde buraya yine yapay zekanın analizini bıraktım. Yapay zekadan sekiz puan aldı. Sadece on-chain verileri zaten on üzerinden on. Token ekonomik ve risk analizi kısmına altı puan vermiş. Bunun nedeni ise yüzde otuzluk arz azalması ile yüzde kırk üçe yükselen market cap F T V oranı önemli bir iyileşmedir. Ancak Ocak iki bin yirmi altıdaki Jupiter airdrop ve takım stratejik rezerv vestinglerinin başlaması kısa orta vadede izlenmesi gereken önemli bir arz artışı riski taşımaktadır. Deflasyonist mekanizmalar yani buyback stratejisi hariç henüz tam olarak net değildir demiş. Yani burada özet olarak şunu demiş. Ocak'ta gelecek olan airdrop etkinliği ve token'ın işte yatırımcılarının kilit açılımı eğer market olumsuz giderse arz talebi karşılamayacağı için fiyat düşebilir. Onun haricinde dediğim gibi market olumlu giderse bu projenin fiyatının düşmesi için bir neden göremiyorum. Evet, böylece bir altcoin inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Eğer bu tarz içeriklere kanalımızda daha fazla yer vermemizi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.